Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Gym Tycoon oyununu oynayacağız. Ve valla Allah. Oğlum dayıcım, yani sen niye burada böyle bana bakıyorsun? Dibime geçmiş. E, ben niye burada açılış yapıyorum? Benim kepçenin ağzında ne işim var ya? Az şöyle kenara bir çekil dayı. Oo, burası daha inşaat halinde. De, sen benim peşimden mi geleceksin acaba böyle sürekli? Oğlum kaslara falan baksanıza, bu da bayağı iri bir şeymiş. Ee, ama niye böyle geliyorsun ki peşimden? E, vallahi bak beni birazcık korkutmaya başladın ha. Oo, şu kaslara falan bir baksanıza. Kolları molları falan benim kafam kadar ya. E, dayıcım sen benim korumam falan mı oldun acaba? E, böyle peşimde mi dolanacaksın? Ama ben biraz ürküyorum gerçekten ya. E, belki buranın yapımına yardım edecektir arkadaşlar. Tam anlayamadım ama. E, hadi başlayalım o zaman. E, şuraya önce bir matlarımızı koyalım. Bunlar yoga matlarıymış arkadaşlar. Şöyle bir dizelim şöyle. Oo, bunlar güzelmiş gerçekten. Benim galiba müşteriler gelmeye başladı. E, şunu da yerleştireyim.
Created with free version for non-commercial use.
Hemen bakacağım size. E, bunu nasıl koysak ya? E, şöyle koysam bence olur. Tamamdır, bence böyle güzel. Hadi o zaman şu müşterilerimize bakalım. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Bu iğrenç e, spor salonunu nasıl beğenip de geldiniz bilmiyorum. Yani hala inşaat halinde. Oo, güzel güzel spor yapmaya başladılar bile. E, ablacığım bak sen çok kilo almışsın. Senin bir an önce vermen lazım. Buraya devamlı gel, tamam mı? Yine bekliyorum ben.
Ne geleceğim be, hiç beğenmedim.
Oo, şuna bak ya, söylene söylene gitti valla. Gel ben sen gelme be. Benim bir sürü müşteri var zaten. Şimdi spor salonumu geliştireyim de sen gör. Hemen level atlayalım bakalım. Oo, tamamdır arkadaşlar. Etrafı şöyle az çok belirlendi. Bir de alanı birazcık da büyüttük böyle. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ee, Allah. Allah, ne yaptınız ya? O, orada gördünüz mü arkadaşlar, bir şey oldu. E, dur şu bisikleti alayım, hemen bakacağım, sizinle ilgileneceğim şimdi. E, tamam, ikinciyi alamıyoruz arkadaşlar. Şunu bir kapatayım. Benim acilen burayı büyütüp de bir tane eleman almam lazım arkadaşlar ya. Şuraya baksanıza, mahvetmişler valla. Ee, bir de bunları yükseltebiliyoruz galiba arkadaşlar. Ee, şuradan hemen müşterilerimizi bir kabul edelim. Bunlar da sürekli girip çıkıyorlar. E, giriyorsanız bir iki saat spor yapın, ondan sonra gidin işte ya. Ee, şunu şöyle geliştirelim bir tane. Oo, paramız yetmiyor arkadaşlar ya. Oğlum bak yine e, kim yaktı bunu ya? Az önce ben yangın söndürdüm burada. E, bunları kim yakıyor zaten? üç tane mat var şurada ya. Allah'ım yarabbim. E, neyse hadi gelin bakalım. E, bak ablacığım sen az önce girdin çıktın, on dakika durdun durmadın yani. E, bir daha gir çık yapmayın böyle, beni uğraştırıyorsunuz ya.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, birazcık para biriktirdim. Bunları hemen geliştirmek istiyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ee, oo, mavi renkli oldu. Çok güzel oldu. İlkinden daha güzel yani. Ablacığım seni rahatsız ediyorum ama onu ben bir düzelteceğim. Şöyle değiştireceğim. Oo, şuna bakın ya, çok güzel oldu gerçekten. Ee, gelin bakalım, gelin bakalım. Ee, bak penguen kafalı. Ee, vallahi seni gördüm daha önce de ya. Ee, giriyor çıkıyor sürekli arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
İki dakika duruyor durmuyor. Ee, bak bu makineleri falan hep düzgün kullanın. Vallahi sonra yangın çıkartıyorsunuz. Oğlum ya bir de kafasında bereyle falan gelmiş, spor anlamadım ki. E bak yine gördüm, iki dakika durdu hemen çıktı arkadaşlar ya. Vallahi bir daha almayacağım seni görürsem ya.
Spor salonu işletmek de ne zormuş arkadaşlar ya. Daha tam geliştiremedik bile. E, ablacığım bak spor kıyafetleriyle geleceksiniz buraya. Bunlarla olmaz diyorum ya. Kaç kere uyaracağım ben sizi daha. E, neyse şunu da geliştirelim. Herhalde alışırlar artık arkadaşlar bir süre sonra. O, ablacığım sen nasıl bir tipsin ya? E, vallahi kusura bakma ama çok tuhaf görünüyorsun. E, şu bisikletten bir tane de alalım arkadaşlar. Bunu da çok kullanıyorlar çünkü. Hatta şu mobilyalara falan bakalım. Oo, bunlarda değişik şeyler var. Su da alalım. Su içmeleri önemli yani. E, spor yaparken su içilir. E, dekorları sonraya bırakacağım arkadaşlar. Şimdi paramız yok onun için. Şu bisikletten alalım bir tane. Onu da bunun yanına koyalım. Kardeş kardeş orada bisiklet sürün, tamam mı? Arkadaşları gelecek birazdan. Hadi bakalım. E, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Ücretleri önden alıyorum ablacığım. Yani çünkü on dakika durup çıkanlar var. Bir saat duranlar var. Para vermeden kaçanlar var. E, böyle şeylerin önüne geçmek için ücreti almak zorundayım. E, neyse şunları da kuralım şöyle. Oo, vallahi birazcık saçma oldu arkadaşlar ama e, bu koltuğu nereye koysak ki? E, bu da masadan büyük, anlamadım yani, çok saçma görünüyor. E, buraya olmuyor. E, şuraya koysak saçma olur. Zaten orada bisikletler var. E, ben en iyisi şuraya koyayım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yorulan gelsin burada dinlensin, tamam mı? Şimdi spor salonumuza yeni bir geliştirme geldi arkadaşlar. Level atlıyoruz ve atlayalım bakalım. Oo, tamamdır ya, çok güzel ilerliyoruz ve inşaatımız bitmek üzere neredeyse. Bence gayet güzel ve her seferinde alanımız birazcık daha büyüyor. Ee, bunları geliştireceğiz, yeni matlar falan ekleyeceğiz, yani her şey çok güzel olacak. Önce şu bisikletleri birer tane geliştirelim bakalım. Oo abicim yani bisiklet burada geliştirirken abicim ters biliyorsun bisiklete. Allah'ım ya, ondan sonra bunlar niye bozuldu arkadaşlar ya. E neyse hadi bakalım, hoş geldiniz, hoş geldiniz, buyurun buyurun.
Created with free version for non-commercial use.
Vallahi çok güzel bisikletler koydum ha sizin için yeni. Ve koşu bandımız açılıyor arkadaşlar. Hemen bir tane alalım bakalım. Şuraya yerleştirelim şöyle. E, bisikletlerin yanında olsun bunlar da zaten. Onda da koşuyorsun gibi, bunda da koşuyorsun gibi. Yani boştan yere masraf yapıyorlar ya. Bunların geliştirmesi bir sonraki eldeymiş arkadaşlar. Hemen şu matları geliştirelim. Oo, kırmızıya döndü, gördünüz mü? E, vallahi çok iyi ya. Bunu gören herkes buraya gelecek arkadaşlar. Başka hiçbir spor salonuna gitmeyecek ve çok güzel şeyler yapacağım. Bu arada bu koltuk hiçbir işe yaramadı. Onu satıyorum ben direkt. Oğlum bak burada yine yangın falan çıkartıyorsunuz ya. E kimse dikkatli kullanmıyor bunları ya. E ben sizin için bir sürü para veriyorum buraya, haberiniz yok ya. Neyse arkadaşlar, ben burayı hızlıca geliştireyim. Hemen geliyorum.
Two hours later. Two thousand years later.
Arkadaşlar bakın, ben burayı kocaman yaptım. Ama galiba sadece ben kutladım bunu. Hadi gelin size neler yaptığımı göstereyim. Vallahi burası kocaman oldu ya. Ben yeni makineler falan aldım. Bu arada yeni bir çalışanımız var artık. İsmi de Will. Ee, bu arada Will'in bacağı yok arkadaşlar ama neden olmadığını bilmiyorum. Kapıdan gelen herkesi Will karşılıyor arkadaşlar. Ee, bir de çok yakışıklıdır kendisi. Şöyle göstereyim.
I believe I can fly.
Şimdi yeni bir tane daha koşu bandı aldık arkadaşlar ve ona yer açmamız gerekiyor. O yüzden bunları birazcık bu tarafa taşıyalım. Hatta buraya böyle bir fıtı fıtı verebiliriz.
Fıtı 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 fıtı.
Tamamdır, yerimizi açtık. Şimdi hemen bunu yerleştirelim.
Created with free version for non-commercial use.
Şöyle düz yerleştirmemiz gerekiyor aynen. Buraya tam bunların hizasında niye oluyor ya? Vallahi sinirlendim şu anda. E neyse şunu hemen bir geliştirelim. E bir kere daha geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü yenilerinde dijital ekran var. Bunu iki kere geliştirdik arkadaşlar. Ve çok güzel oldu ya. Gerçekten çok güzel oldu. E, ama tam yanına durmadı. O yüzden çok sinirlendim şu anda ya. E, vallahi simetri hastası ettiler beni ya. E, neyse artık böyle dursun, yapacak bir şey yok. Oo, paralara bakın ya vallahi hep böyle böyle geliştirdi arkadaş. Ya oğlum bak. Bak burada birisi süt içiyor, çöpünü buraya atıyor. Birisi bir şey yapıyor. E, burada yangın çıkmış. Vallahi bak ayıp ediyorsunuz ya. Buraya bir an önce bir tane daha eleman lazım arkadaşlar. E, şu paraları da alayım bir yandan. Oğlum ya her yere çöp döküyorlar, şey yapıyorlar. E, şundan bir tane daha kuralım aynı zamanda şöyle. Oo, oğlum bak yine e, kim hızlı sürdü bu bisikleti? Bunun bir ayarı var arkadaşlar ya. Bunun üstüne çıkma. Allah'ım. Her yerde şu anda patlama oluyor arkadaşlar. E, neyse şu an günlük raporlarımızı alıyoruz. Bakalım ne kadar kazanmışız. otuz beş nokta iki K ve toplamda dokuz bin kadar bir para kazanmışız. Bence gayet güzel. Hemen şuradaki yangını bir söndürelim arkadaşlar. Oğlum ya vallahi anlamadım yani. Tamam gerçekten yoğunluk çok güzel, müşterilerimiz çok fazla ama herkes çöp atıyor. E kim bu çöpü atan? Vallahi gözlüklü bak, gözüm üstünde ha, ona göre. E bak buraya çöpü bıraktı gitti. E vallahi gördüm, yakaladım seni. Bir dahaki görürsem seni içeri almayacağım. Bu arada bakalım başka bir geliştirmeler falan yapabiliyor muyuz? Hemen şunu geliştirelim. Bu makineyi yeni aldık çünkü. Ve bunlar da çok güzel arkadaşlar ya. E, bunların nasıl çalışılması gerektiğini falan hep göstereceğim yani. Burada hareketleri falan hep yanlış yapıyorlar. E, sinir ediyorlar beni. E, tamamdır, şunu bir şöyle düzgün yerleştirelim. Bak abicim bak o hareketi yanlış yapıyorsun, öyle değil. E, göstereyim ben şimdi sana. Şöyle bir geçeyim arkadaşlar, bir dakika. Hemen çalışmaya başlayalım o zaman. E, Allah oğlum. Vallahi baga girdim, görünmüyorum arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
E, gördünüz mü? İki tane halter çıkıp iniyor. Ama aslında ben kaldırıyorum yani bunu göstermek için. Allah'ım ya vallahi görünmüyorum ya. E, neyse biraz sizin için göstereceğim arkadaşlar. Şunu bir yapayım. E, gördün mü? Bak iki yüz altmış üç skorla yaptım. Aynı böyle yapacaksınız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun e, alkışlarınız için. Vallahi bir sürü para kazandık yine. Ara ara böyle çalışmamız lazım arkadaşlar. Yine patlatmışlar şu makineyi ya. Vallahi çıldıracağım arkadaşlar. E, neyse şu anda spor salonumuza yeni bir geliştirme geldi. Hemen level atlıyoruz. Ve şuraya bakın, gerçekten çok güzel oldu. Oo ya bayağı lüks oldu arkadaşlar. E, vallahi ben olsam dışarıdan biri olarak e, gelir burada spor yaparım. Bu arada yeni bir temizlikçimiz geldi arkadaşlar ve adı da Jimin.
Çok iyi ya, gerçekten çok iyi. Artık temizlik işleriyle ben ilgilenmeyeceğim. Bu yüzden çok mutluyum yani e, Jimin'i aldığım için. Hemen bakalım Jimin nerede çalışmaya başlamış bile. Siz yine de yerlere çöp atmayın arkadaşlar. Yani Jimin çalışıyor burada diye. Bu arada yeni bir ekipmanımız geldi. O da kilidi açıldı. Hemen bir tane satın alalım bakalım nasıl bir şeymiş. Nereye kursak? E, bence buraya kurabiliriz ya. Şu anda en uygun burası görünüyor arkadaşlar. Şöyle kuralım. Allah Allah, bu neymiş ki, değişik bir şeye benziyor aslında. E, neyse birisi gelsin çalışsın hemen görürüz. Zaten ben hemen doğrusunu da anlatırım ona yani yapması gerekeni. E, hemen şunları da geliştirelim arkadaşlar. Bir sürü para biriktirdim. Ve artık bunlarda da dijital ekranlar var. Ayrıca renkleri falan da değişti. Her şey çok güzel olmaya başladı ve ben daha çok para kazanıyorum artık. Gerçekten çok iyi ya. Bakın beyefendi, o hareketi yanlış yapıyorsunuz, o öyle yapılmayacak. Oğlum bak havada duruyorsun, böyle yapılmayacak diyorum ya. İn de göstereyim ben sana. E, bak şimdi tam olarak böyle yapılacak, hemen gösteriyorum. E, bak gördün mü? Aynen bu şekilde yapacaksın. E, sen daha havada yapıyorsun ya, daha yukarıdasın. E, bak şimdi beni izle, skorumu gör. Ya işte gördün mü, skorun hiç bu kadar çıktı mı sen? Çıkmadı. E, çünkü sen bu hareketi yanlış yapıyorsun. O yüzden ben sana doğrusunu gösterdim. Artık böyle yaparsın. E, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok gururlandım şu anda. E, çok sağ olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi salonumuz kocaman olduğu için yeni makineler alacağım ve burada kum torbası var. E bir de bundan kuralım bakalım bu nasıl olacak. E bir de bunu çok merak ediyorum ya, ben de oynamak istiyorum bundan. Hemen şöyle koyalım bir tane. Oo şuna bakın ya, çok güzel oldu. E, hemen de geliştirmek istiyorum aslında ama önce bir tane daha alayım şöyle yanına. Oh vallahi çok iyi ya, bir sürü de paramız var zaten arkadaşlar. Oo bu arada spor salonumuzu geliştiriyoruz ve kocaman bir yer haline geliyor. E, gerçekten çok iyi gidiyoruz. E, ablacığım o kadar da sert vurma yani, tamam kum torbası aldık da e, ne bu sinir Allah aşkına ya. E, bak şimdi de gitti orada bisikletin ayarlarıyla. Ablacığım bak bisikletin ayarlarıyla oynamayacaksın. Oğlum ya vallahi bir yandan toplamaya çalışıyorum, bir yandan birisi dağıtıyor. Vallahi çıldıracağım şimdi. Yangın söndürme tüpü de yakında biter yani. Allah oğlum ne oluyor ya? E, Vallahi baga girdi arkadaşlar. Gerçekten baga girdim. Şu anda tüpü bırakamıyorum. Allah'ım ya, o kadar çok yangın çıkartırsanız olacağı buydu tabii. E, neyse artık elimizdekiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Oo buraya yeni bir halter geldi. E, bunu da koyalım şuraya. Oğlum böyle de çok komik oluyor ya. Elimde yangın söndürme makinesiyle. Zaten yavaş yavaş videonun sonuna doğru geleceğiz arkadaşlar. Bu arada bugün de çok güzel geçti ya. Bayağı para kazandım ve yeni makineler falan getirdim. Bunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Daha şu anda yaptığım gibi o kadar çok geliştirmeler yapacağım ve yeni makineler getireceğim ki her şey çok güzel olacak. Hatta var ya burayı kocaman bir spor salonu haline getireceğim ve bir sürü çalışan falan almayı düşünüyorum. Şunu da geliştirelim bakalım bu nasıl olacak. Bu da kırmızı oldu. Vallahi her şey çok kaliteli görünüyor şu anda ya. Gerçekten çok iyi. E, şu matları falan da bir geliştirelim şöyle. Oh bunlar da kırmızı oluyor. E vallahi çok iyi ya. Zaten bir sürü paramız var arkadaşlar. Bu da bitmiyor. Bütün geliştirmeleri yapacağım şimdi. Sonra da videonun sonuna geçelim.
Fıtı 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 fıtı.
Evet Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu yangın söndürme tüpü de elimde kaldı ya.